Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok şık ve çok güzel bir yelek modeli göstereceğim. Gördüğünüz gibi hem gösterişli hemde çok şık. Örümü de oldukça kolay bir modelimiz var. Yeleğimizi düzce örüyoruz ve ara, sonradan bitirdikten sonra aralarını iğneyle iplik geçirerek yapıyoruz. Ben önce yeleğimizin yapılışını göstereceğim sizlere. Ben önceden biraz başlamıştım sizlere göstermek için. Açık renkle başladım. Daha iyi görünsün diye. Aralarını onar tane düz yapıyoruz. Düz haraşa. Bir tane arada direk olması lazım. Gördüğünüz gibi. on tane düz oluyor. Bir tane e, direk oluyor. Bu şekilde. Ben yeleğimin sayısını ver, vermiyorum. Herkesin bedenine göre yelek değişebilir. E, ipine göre de değişebilir. Bazı ipler kalın oluyor, bazı ipler ince oluyor. Onun için herkes kendi bedenine göre yapabilir. Sadece şu aralarının onar tane olması gerekiyor. Şimdi ben sizlere yapılışını göstereyim. on tane düzümüzü ördükten sonra şöyle göstereyim. on tane düzü öreceğiz. Bir tane şişe dolayacağız. Bir tane ortadaki direği yaptıktan sonra bir tane daha dolayacağız. Şimdi on tane ördüm. Bir tane doluyoruz. Düz direği öreceğiz. Sonra bir tane daha doluyoruz. Bunu böyle başına kadar yapacağız. Dönüşte de tekrardan o aldığımız ilmekleri nasıl kaybedeceğiz onu göstereceğim. Yapımı oldukça kolay, çok zevkli bir yelek modelimiz. Yeleğimiz bittikten sonra küçük çiçekler yapıp papatyalar yeleğimizin üzerine dikeceğiz. Ve birer tane yarım yapıp onları da direklerin üzerine dikeceğiz. Onları da göstereceğim sizlere. Şimdi başına geldik. Tekrar döneceğiz. Aynı on tane ilmeğimizi düz haraşa öreceğiz.
dokuz tanesini düz öreceğiz haraşa. onuncuya gelince onuncu ilmekle o biraz önce artırdığımız ilmeği ikisini bir geçeceğiz. Yani arada artırma olayı olmayacak. Sadece delik oluşacak. Gördüğünüz gibi direğimizi tersten alıyoruz. Ve iki ilmeğimizi bir geçip dokuz tane düz örüyoruz. onuncuyu artırdığımız ilmekle beraber geçiyoruz. Maksat arada bir delik oluşturmak. O deliği de işte iğneyle ip geçireceğimiz, geçireceğimiz için orada bir model oluşması gerekiyor. Tekrar göstereyim. dokuz tane ördük. onuncu ilmek, onuncu ilmek ve artırdığımız ilmeği ikisini bir geçiyoruz. Direğimizi düz, gene aynı şekilde, yandakini de aynı. Bu şekilde. Şu direklerin üzerlerine küçük yapıyoruz. Üçer taneden. Yarım papatya yani. Minik papatyalar yapıp onları direklerin üzerlerine dikiyoruz. Bunlar da büyükler. Bunlar altışar tane çiçekten oluşuyor. Gördüğünüz gibi buradakiler de direklerin üstlerine gelecek olanlar yarım. Ortalara gelecek olanlar ise bütün. Arkası da aynı şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi yeleğimiz çok şık. Ve şimdi ben direklerin arasının nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. İpimizi iğneye taktıktan sonra ördüğümüzde deliklerin arasından ipimizi uzatıyoruz. Çok kolay, çok basit. Gördüğünüz gibi. Buralarda delikler oluştu. Yeleğimizi bitirdikten sonra şöyle deliklerin arasından iğneyi geçirerekten şöyle bir model olacak.
Her deliğin arasından geçiriyoruz. Bir de şu taraftan aşağıya doğru getireyim. Tam görünsün. Gördüğünüz gibi deliklerin arasından iğneyi geçirerek etaminle işleme işleyenler çok iyi bilir bu işlemi. Evet, gördüğünüz gibi gride de çok güzel oluştu. Böylece. Şimdi şu etek kısmını göstereyim. Etek de aynı. Bu işlem yeleğin her tarafında var. Etek kısmında var. Kenarlarında var. Kollarında var. Şöyle yüzünü çevireyim tekrardan. Gördüğünüz gibi yan yan iğneyle işleyerek geçiriyor. Altı da aynı şekilde. Bu modelimizi beğeneceğinizden çok eminim. Etek kısmında bir sıra düzü içine alaraktan yapıyoruz. Fazla da ipi çekiştirmeden, büzdürmeden. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gerçekten ben bu yeleği çok zevkle ördüm. Çok kolay, çok şık duruyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. Ben Ören Bayan favori kullandım. Siz de hangi ipleri kullanıyorsanız onlarla yapabilirsiniz. otuz sekiz sıra siyah örüyoruz. Ve siyahı tamamladıktan sonra griye başlarken şurada sekiz tane ön lastiği için e, bırakıyoruz. otuz sekiz sıra siyah örüyoruz.
Griye geçtiğimiz zaman da e, şurada sekiz tane ön lastiğini yapmak için haraşo bırakıyoruz. Ve gri'nin e, diğer tarafını düz örüyoruz. Normal bildiğimiz düz, tersten ters, düzden düz olarak. yirmi beş sırada bunu örüyoruz. yirmi beş sıra düz, düz ördükten sonra e, diğer ipimize geçiyoruz. Ve onu da sekiz sıra ördükten sonra önünü şu kısmına geçiyoruz. Önü biraz kesiyoruz. Yani kese kese gideceğiz. Önle beraber koltuğunu da kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Birden kesilmedi. altı tane bir kestik, iki tane bir kestik. Öyle öyle. Şuradaki on tane bitireceğiz. iki tane kalıyor sadece kenarda. Ve bunu böyle devam ettireceğiz. Omuz kısmını da kendiniz ayarlarsınız. Şu koltuk kısmındaki yani ondan fazla olabilir. O da neden derseniz kenarında biraz fazlalık olabilir ama şu direkleri aynı hizaya getirtmek için orası biraz fazla olabilir. Ama buralar aralar onar tane olacak. Onar tane, birer tane direk gördüğünüz gibi. Yeleğimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Örmek isteyen herkese kolay gelsin şimdiden. Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hayırlı günler dilerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.